İşte motorun boğazdan tıkayan katalizör.
Türk milletinin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet.net'in katkılarıyla.
Arkadaşlar herkese tekrardan selam. Şu an Adana'dayız. Sevgili sponsorum abim Ahmet abinin motorunu Türkiye'nin en dolu Xtreme Max 200'ü yapıyoruz. Yine onun videolarını şuradan izleyebilirsiniz, motorun videolarına bakmak için. Şöyle. Şimdi bugün size anlatacağım şey katalizör iptali. Xtreme Max 200'lerin özellikle enjeksiyonlu olanlarında katalizör kırılıp içeriği tıkıyor, egzozun tahliye yapmasını engelliyor. Gel abi böyle. Çarpma. Egzozun tahliye yapmasını engelliyor. Katalizör iptali yaptığınız zaman motor rahatlıyor. Motor daha az ısınıyor. Aynı zamanda bu işlemi yaparken egzozun tüpüyle oynamadığımız için, yani susturucuları çıkarmadığımız için dışarıya çok fazla ses de artmıyor. Bu sayede hem performans kazanıyorsunuz hem motorunuz daha sağlıklı çalışıyor. Onu da şöyle izleyebilirsiniz. İşte motorun boğazdan tıkayan katalizör. Yeni çıkan enjeksiyonlu modellerinde özellikle bunun yüzünden motor çok fazla ısınıyor. Bu parça yine bizimki <laughs> içinde dağılmamış. Yeni çıkan modellerinin çoğunda katalizör içeride kırılıp tıkıyor. Bu sefer havayı çıkamıyor. Ne katalizör görevini yapıyor ne de egzoz tahliye yapabiliyor. Bu parçayı içeriden söküp tüpü ellemezseniz eğer ne fazla ses alırsınız, bu problemle yaşamazsınız. Aynı zamanda da motor rahatlamış olur, daha iyi performans alır. Bu işlemi yapmak için egzozu boğazdan söküyorsunuz. İki tane vida üst kapak çıkışının orada. Bir de egzozun kelepçesini söküyorsunuz. Yine egzoz nasıl sökülür onu da hemen üstünde gösterelim. Bakın arkadaşlar, şu kelepçeyi gevşetiyorsunuz. Kelepçeyi gevşettikten sonra boğazdan tutan iki tane vidası var. Buradaki iki vidayı gevşetiyorsunuz. Egzozu o şekilde çıkarıyorsunuz. Üstündeki kapağı da alıyorsunuz, koruma kapağını. Takarken yine göstereceğim size. Aynı zamanda kendi motorumun egzoz contası nasıl değiştirilir videosunu çekmiştim. Onu da şuradan izleyebilirsiniz. Evet, ilk halini gördünüz. Bir de şimdiki haline bakın. Tertemiz. Buradan üflüyorum. Buradan çıkıyor. Temiz. Ustam eline sağlık.
Ha, bu mu?
Parçaya da bakalım.
Bu nasıl bir şeymiş öyle ya?
Evet arkadaşlar. Yani Mondial'in koyduğu katalizörde bu kadar oluyor demek.
<laughs>
Paramparça olmuş. Arkası zaten birbirine geçmiş. Hani buradan nasıl bir hava çıkacak onu da bilmiyorum yani.
Bu çıkartırken oldu galiba.
Aşağı yukarı bu haldedir zaten.
Demin çünkü şurada petek gibi düzgün duruyordu.
Ya, böyle şey yaptım.
Fena değildi. <laughs>
Aynı zamanda ne kadar çok kullandım. Riders of Anadolu YouTube kanalında da şuradan bakıp egzozun nasıl söküldüğüne dair ekstra bilgi istiyorsanız oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi egzozumuzun katalizörü çıkartıldı. Tekrar yerine takacağız. Koruma kapağı dediğim buydu. Bunu da sökmeniz lazım yoksa ayıramazsınız zaten. İşlem basit. Bakın şu iki tane deliği bir daha yerine. Yine bunu detaylı olarak çektiğim videoyu da şuradan izleyebilirsiniz. Contasını değiştirmiştim ama egzoz her yerde egzoz yani. Aynı şeyi sökeceksin. Bunu alıyorsun. Kelepçenin olduğu yere takıyorsun. Ondan sonra boğaza getiriyorsun. Bu arkadaşı da yerine oturtuyorsun. Oturtuyorum bir saniye. Oturttum, evet. Oturttuk mu? Oturttuk. Vidamızı alıyoruz. Hiç kaptırmadan. O yüzden rahat rahat giriyor. Çiçek. Yine öbür tarafı elim büyük olduğu için buradan sığmayacak. Ben takacağım öbür tarafta. Siz onu şey yapmayın. Şimdi burayı taktıktan sonra T10 ya da T8 mi? Bakalım nerede? Tekneyi alıp geliyorum arkadaşlar. Şimdi bunu da T10'la sıkıyorsunuz. Taktıktan sonra şöyle bir kontrol edin. Sallanma falan var mı? Yok. Çiçek.
Ahmet abi yine video çekerken bahseder. Bir sürüş videosu çekeriz. Neler değişti motorun gidişatında. Ben anlatayım nelerin değişeceğini size. Siz de zaten hissedersiniz. Daha rahat hava vereceği için şimdi ilk sıkıştırma basıncı azalıyor ama bu sefer üst devirlerdeki hava daha rahat çıktığı için motorun üst devirlerdeki performansı artıyor. Çünkü baktığın zaman sıkıştırma azalıyor. Bu motorda da çok fazla sıkıştırma yok baktığın zaman. Üst devirlerde yürüyen bir motor zaten. Katalizörü iptal ettiğin zaman üst devirlerde daha iyi yürüyecek. Üst devirlerde daha iyi yürüyeceği için de performansımız artmış olacak. Bu arada bu Türkiye'nin en dolu Xtreme Max 200'ü olacaktı biliyorsunuz. Şu anda da sadece sadece diyorum çanta demirlerini yapıyoruz. Burada. Onun videosunu Ahmet abinin kanalından izleyebilirsiniz. Ahmet abinin kanalına nasıl gitmek istiyorsunuz? Şöyle <laughs> şöyle bir yerden gidebilirsiniz. Kanala abone olun. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir bayram arası verdik. Videolarımız biraz sekteye uğradı ama bundan sonra tam gaz geliyoruz. Görüşürüz.
Tenere mübarek.